Merhaba arkadaşlar, bugün size Instagram'dan nasıl video indirmeyi göstereceğim. Şimdi mesela örnek olarak girdik Instagram'a. Messi'nin bir tane videosunu şu 3 noktadan bağlantıyı kopyala diyorsunuz. Sonra verdiğim linkten Save from Net gene, ama bu farklı link, o diğeri şey YouTube linki. Buraya kopyalıyoruz. Sonra bekliyoruz. Sonra indir MP4'e basıyoruz. Çıkalım. Böyle ekran geliyor. Buradan indire basıyorsunuz. Ve iniyor. Açalım. Gördüğünüz gibi videomuz indi.
Messi 10.
Ama gizli hesaplarda bu olmuyor çünkü bağlantıyı kopyala çıkmıyor. Gizli olmayan hesaplardan indirebilirsiniz böyle. Linki açıklama kısmında vereceğim. Videoyu beğenip paylaşırsanız sevinirim. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.